Evet. Bir arkadaydık. Orada birkaç tüfek patladı karşıda. Telefon çekmiyor o tarafta. Aşağıda da bir iki tüfek patladı. İsmail telefon açtı. Bu tarafa. Bu, bu şu yolu kesin dedi İsmail. Çata. Zaten buradan aşağısı artık bir taraf. Şu yamalar komple olduğu gibi kar kaplı. Şurada iki tane güzel geçit var. Köpekleri karşıdan İsmail geliyor öyle. O taraftan bu tarafa doğru sürecek. Bizim arkamızda da var birkaç arkadaş. Bunun arkasında da posta var. Bu arayı tutacağız şu an. İnşallah bu tarafa doğru gelir. Bir iki köpek sesi dinledik. Bir iki tüfek de duyduk. Güzel tüfekler patladı. Domuza patladı. Hava yani tan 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 diye. Bakalım. Biraz da şansımızı bu geçitte deneyeceğiz kısmetse. Rast gelsin bakalım.
Bu da yeni. Gel. Gel.
Yeni bunları.
Buradan gider arkadaşlar.
Bu, bu, bu yeni değil mi?
He?
Bu yeni değil mi bu köpek bize? Tırnaklara. Değil.
Değil, değil yeni. Köpek arkasında yok köpek.
Yok bunlar.
Köpek yok. Akşamki de olabilir. Akşamki olabilir.
Don't play it no more. Don't play it no more. Don't play it no more. No, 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 no. Don't play that song for me. It brings back memories of days that I once knew. The days that I spent with you. Oh no, don't let it play. It fills my heart with pain. Please stop it right away. I remember just what he said. He said, you know that you lie. You know that you lie. You know that you lie. You lie. You lie, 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 lie. Remember now first date. You kissed me and you walked away. You were only seventeen. I never thought you'd act so mean, but baby.
Ya Mustafa'yı tanımam. Bilmem.
He. Buradan çıktı. Günümüzü gün ettik ya. Sabah kırağı vardı o kadar soğukta. Soğuk, dondum orada. Bak burada sıcak artık.
Çok uyanık bir hayvan.
Ya uyanık değil.
Yok.
Köpeklerden korkmaz.
Hayır. Yani e, normal domuzlardan çok çok uyanık.
Ya, ya o uyanık.
Çok. Çok uyanık.
Evet.
Beni, beni gördü durdu. Durdu köpekleri dinler. Atamız köpeklerden.
Zaten bak köpeklerden değil de insanı dinler. Sen ona arkadan tutturmuşsun zaten.
E, arkadan attım oturur gibi yaptı o.
He. Kızdırmışsın hayvanı.
Kızdı.
Kızdırmış. İsmail ne oldu? İsmail oldu. Ha, İsmail de geldi.
Ha, geldi geldi. Köpekleri dinlerdi. <laughs> Bir çatlattım döndü ikinciye ikinciye tuttu.
Gö gördüm ben karşıda.
Yarın
Ben sana tüfek atacağım, telsiz arabada kaldı.
Ama ha.
ben de ararım sizi. Önemli değil.
Tüfek atacağım, geri kaçırsak orada kimse kalmadı.
Attım ya ata ata. Ay. Hayır ata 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 geldim işte ben de.
Ha, ustalar nerede gitti arka tarafa?
Ya kalsa da ona vuramaz. Ona vuramaz. Ha buyur ustam. Vurduk vurduk.
Usta ben çağırdım, kamışlıkta çıkmıyordu domuz. Geri kaçırmayalım diye Apo'lara çağırdım buraya, gidecek yine askereye. Ama iyi oldu, burada kestik önünü.
Tabii ki.
Tamam tamam tamam.
Evet, postamız hazır.
Don't play it no more.
Posta yerleşti, köprüyü de tuttuk.
Don't play it no more. Don't play it no more. No, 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 no. Don't play that song for me. It brings back memories of days that I once knew. The days that I spent with you. Oh no, don't let it play. It fills my heart with pain. Please stop it right away. I remember just what you said. He said, you know that you lied. You know that you lied. You know that you lied. You lied. You lie, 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 lie. Remember now, first day you kissed me and you walked away. You were only seventeen. I never thought you'd act so mean, but baby, you told me you love it. You told me you care. You said I go with you, darling, almost anywhere. But baby, you know that.